I really think you should.
Arkadaşlar, 4 Adam kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft Pocket nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. İstediğiniz sürümü yazıp yanına APK yazdığınızda arkadaşlar, orada altta Android oyun kulüp çıkarsa arkadaşlar, hem ona basın arkadaşlar. Ondan sonra giriyoruz Android oyun kulübü. Aşağıda indirme linkini veriyor zaten. İndirelim. Tamam. Basıyoruz, bizi başka bir siteye yönlendirecek şimdi. Diyor. Biraz internetim yavaş. Kusura bakmayın o yüzden arkadaşlar. Tamam. Şurada bir tane reklam çıkacak. Bastığımızda geliyor. Bu önemli değil. Asıl indirme bağlantısına gidiyoruz. Ve indiriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Minecraft Pocket APK indiriyor diyor. İndirmesini beklerken bittiğinde arkadaşlar, az sonra film bittiğinde yani aç diyelim. Hemen göstereyim. Ayarlar diyoruz arkadaşlar. Bilinmeyen kaynaklar. Tamam. Kuruyor arkadaşlar. Sonra da sapasağlam açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.